Bu meclis Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dediğimiz sistemin meclisi. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi anayasa değişikliği hazırlanırken o zaman hep söyledik, itiraz da ettik. Dedik ki denge ve denetim mekanizmaları kurulmazsa bu yönetim meclis üzerinde bir yürütme haline dönüşebilir. Yargı, yürütme ve yasama arasındaki denge bozulur. Şimdi bu bozuldu bence. Bozuldu ve meclis hükümeti yürütmeyi denetleyebilecek birçok imkanı elinden kaçırdı. Yani eskiden şöyle olurdu. Meclisin işinden çıkardı hükümet ve o hükümet şeyden güven oyu alırdı. Meclisten güven oyu alır, öyle devam ederdi ve meclis ona güvensizlik duyduğu zaman da o hükümeti değiştirirdi.
Hı hı. Evet.
Kaç kez yaptı hocam?
Böyle bir efendim
Kaç kez yaptı bunu? Gen soruyla hükümet düştü mü? Kaç kez?
gençler oldu ya, bu yetki elinde bulundurmak önemli.
<laughs> Tamam da hiçbir işlevi yoksa.
Bir defa, bir defa,
İkincisi,
bir defa, bir defa 70'li yıllarda MSP hükümet düşürdü gen soruyla.
Kaç defa Resul Vekilim?
Başka yok.
şimdi mesele bu yetkiye sahip olmak, ne olduğu meselesi değil. Yani sonuç olarak yürütme, yasama ve yargı arasındaki denge bozulmuştur.
Gen soruyla bakan bakan düşürüldü.
Ya mesela yasama, yürütmenin yargı üzerinde ciddi bir etkileyici gücü oluşmuştur. Yani aralarında denge yerine dengesizlik olmuştur. Bunu söyledik zamanında da. Şimdi eğer yeni bir şey yapılacaksa, anayasa yapılacaksa esas olarak bu mesele, yani yasama, yürütme ve yargı dediğimiz üç ayağını demokrasinin dengeli ve birbirinin üzerine çıkmayacak şekilde yapacak yeni bir şeye ihtiyaç var.
Evet.
Yeni anayasa bu meseleyi çözmeli öncelikle. Yani meclis dediğimiz, millet iradesi dediğimiz şeyin yürütmeye ve yargıya da yansıyan bir etkisi olması gerekir. Yani
Şimdi özellikle yeni bir sivil anayasa vurgusu yapılıyor ya, size de soruyorum. Bu sivil anayasa vurgusundan kasıt nedir?
ya askeri darbeler döneminde yapıldı bizim anayasalar.
Hı hı.
O yüzden askeri vesayet sistemi altında yapılmış anayasalar. Tamam, artık o dönem geçti. Şimdi sivil anayasa yapmak, tabii ki bence sivil anayasa yapmak yalnızca sivillerin anayasa yapması demek değil.
Hı.
Aynı zamanda anayasanın kendisinin sivil olması lazım.
Evet.
Askeri olmaması lazım. Yani hükümlerinin ve kurallarının militarizme değil, daha çok toplumun eşit şekilde temsiline ilişkin olmalı.
Hı hı.
Yani sivil anayasa sözcüğünü böyle anlıyorum. Bir de tabii şimdi anayasa çok değişikliğe uğradı. Onun 82 anayasası.
Evet.
Yani onların yaptığı anayasadan pek de eser kalmadı ama sonuçta bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle gelen yeni yönetim biçimi esas Türkiye'ye rengini veriyor.
Onu tartışmamız lazım. Yani bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denge ve denetim mekanizmaları açısından yeni anayasada nasıl ortaya çıkacak? Mesela hatırlarsınız, Resul Bey de hatırlar, Pınar da hatırlar.
Hı hı.
Bu anayasa yapılırken o zaman hep bu şeyi söyledik. Denge ve denetim mekanizmaları önemlidir. Uyum yasaları önemlidir.
Hı hı.
Maalesef bunlar olmadı. Şimdi mesela yeni dönemde bunları konuşmak lazım.
Şimdi ben Oral Bey'in bu denetleme, kuvvetler ayrılığı fikrine katılıyorum. Yani o sanki önceki dönemde vardı da şimdi yokmuş gibi bir yaklaşımı kabul etmiyorum. Çünkü önceki dönemde parlamenter sistemde aslında yasama tamamıyla yürütmenin emrindeydi. Yasama yapılırken eğer hükümet mensubu bir bakan o bakan kürsüsünde yoksa meclis açılamıyordu. Dolayısıyla şu andaki meclis parlamenter dönem sistemdeki meclise göre daha bağımsız.
Hı hı.
Daha bağımsız hareket edebilme şeyi var. Fakat katılıyorum Oral Bey'e. Yani başkanlık sistemindeki başarılı başkanlık sistemlerindeki denetleme mekanizmalarının bir kısmı mevcut sistemde yok. Oral Bey'in örnek verdiği büyükelçi.
Hı hı.
Sadece büyükelçi değil, yüksek bürokratların,
Tabii canım, bir yüksek bürokrat, bakan.
bakanların vesairenin parlamentonun onayından geçmesi. Ancak bizde bir de eksiklik var tabii. Amerika'da sadece senatonun onayından geçiyor. Millet Meclisi'nin onayından geçmiyor.
Hı hı.
Bizde senato yok. Milletvekili şeyi farklı. Dolayısıyla ben Oral Bey'in denetleme konusunda, yargı bağımsızlığı konusunda ki fikirlerine katılıyorum.
Hı hı.
Ancak önceki dönemde parlamenter sistemde daha da iyi değildi. Daha da kötüydü aslında. Şimdi biraz daha aslında bağımsızlaştı ancak yeterli değil. Dolayısıyla yeni bir anayasa teklifinin ciddiye alınması gerekiyor. Muhalifler de bu anayasanın değişmesi lazım diyorlar. Ancak anayasanın değişmesi sözle olmuyor. Bunu mecliste gerçekleşmesi gerekiyor.